Herkese merhaba arkadaşlar. Spintires'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Bılbıl TV'den Sarp var. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Bir şey fark ettim. Benimki küçük yakıt tankerim.
Abi <laughs> Bılbıllara küçük abi.
Ne ayak? Aa.
Arkadaşlar ben su tankeri aldım. Bılbıl da yakıt tankeri aldı. Şöyle yolumuzu işaretledik.
Ha, evet. Hı.
Seninki yakıt tankeri kardeş. Yani yakıt ikmali falan yapacaksın bize, ona göre.
Oo abi ikmal bizim işimiz hadi.
Takliye gelmeyelim. <laughs> Aynen. Arkadaşlar ben yolu işaretledim.
Evet abi.
Hedefe doğru teslim edeceğiz. Kör noktalar bayağı bir var. Aslında tepe haritasında oynuyoruz. Buradan ilk önce şunları bir teslim edelim. Burada güzel bir puan kazanalım Sarp'la beraber.
Evet.
Ondan sonra da bu haritada özellikle kör nokta yarışına gireceğiz arkadaşlar.
Şimdi
Çünkü birkaç arkadaş Sarp'cığım bize demişler abi kör noktaları açmaya çalışın.
evet.
Hani heyecanlı olur falan diye.
Aynen.
Biz de dedik ki abi bunu deniz kıyısı haritasında değil de zaten orada görevi bitirdik.
Kör nokta.
Hani teslim ettik.
Evet. Ettik abi.
Biz bunu tepe haritasında yapalım. Tam takla durumlara gelelim.
<laughs> Aynen.
Çünkü burası daha zor abi ve daha şekil. Hop abi.
Abi bayağı zor. Yalnız biz büyük tekerlek aldığımız için arkadaşlar yani böyle diferansiyel kilidi ve 4x4 açık olmadığı zaman tekerlek çamura batıyor abi.
Aynen. Yokuşlar çok burada.
Ve sonra tekerlek boş dönmeye başlıyor.
Aynen abi. Büyük tekerler aldık biz.
Çünkü çok of hasar aldım. Çok çünkü batıyor çamura ya.
Aynen abi. Bu Nabroşka'yı götüreceğiz bakalım. Benim Rusça bir şeyler yazıyor tankerin üzerinde.
Nabı <laughs> Nabı
Nabroşka diyorum ben kardeşim ona.
Abi taklaya gelecek bir madde olmasın o bak.
Abi bende su var. Asıl takla madde sende oğlum. Sana nasıl verdiler o yakıtı?
Oo, aa nasıl verdiler bana ya?
Harbiden nasıl verdiler ben de bilmiyorum.
Hop.
Gel kardeşim biz bunları sıkıntısız bir biçimde teslim edeceğiz.
Aa.
Biz ulan yılların şoförüyüz biz. Taklacı.
Aynen az daha taklaya geliyordum ama sen böyle derken.
Aynen. Şuradan giriş yapacağım. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, doğru gidiyoruz Sarp.
Çok güzel.
Yalnız birazdan kör noktaya gireceğiz. Aman dikkat diyorum.
Aman dikkat.
<laughs>
Abi vallahi bak yani bir sıkıntı olursa birbirimizi toplayacağız artık.
Topla abi, topla topla.
<laughs>
Aynı da seni toplamasın.
Olmadı topline. Oo yola çıktık.
<laughs> Ulan toplayınım var ya. Buraya gelmeye cesareti var mı ulan? Her türlü taklaya getiririz onu.
Değil mi? Top.
Toplayına permaban çakmışlar zaten.
<laughs> Topline.
<laughs> Aynen.
<laughs> Permaban mıymış abi?
Abi permaban yemişim de böyle takla attırmışlar havada.
Of of of. Abi şimdi biz kör noktaya mı gidiyoruz?
<coughs> Pardon. Abi şimdi kör noktanın içerisine girdik. Ben şu şekilde yoldan ilerleyeceğim. Yalnız burası tepe haritası ama
<laughs>
Henüz bir tepeyle karşılaşmadık. Bakalım ne olacak.
Burası tepe değil mi?
Burası tepe haritası abi.
Oo. Tepe haritası da hani zorlu yerler değil mi? Of of pardon pardon pardon.
Abi zor. Hop! Taklaya geleceksin.
Abi çok dönüyor çok.
Çekil ulan. Hop!
Hop abi sakın.
<laughs> Abi bak bendeki tanker daha büyük ona göre.
<laughs> Abi E
Şimdi sen de abi önemli olan büyüklüğü değil işlevi dersen olmaz yani burada.
ETS'deki <laughs> Aynen abi bak.
<laughs>
Hop abi.
Abi taklaya gelecek. Şimdi bak. Sarp'cığım hemen şöyle bakıyorum. Evet. Lan bayağı kolay olacak. Neyse buradan sonra başka bir görev yapalım seninle.
Tamam abi olur da.
Bayağı bir kolay olacak. Evet. Gayet güzelmiş.
Kolay mı cidden?
Evet yani dümdüz yolda ilerliyoruz abi. Ne iş lan?
<laughs> Ne?
Tepe haritasını seçtik. Özellikle takla olsun diye ama olmadı. Neyse tamam şey yapalım arkadaşlar. Olaya girelim.
Ya
Neyse abi bir tane de görevi taklasız bitirelim. Ne var yani?
aynen abi. Zaten yani bizim amacımız takla değil abi.
Ulan şimdi bu tankerden böyle yani biz şimdi garajdan aldık geldik bu tankerlere. Sonra demesinler abi adamlar. Şöyle diferansiyel kilidiyle 4x4'ü kapatalım. Gidin ulan kör noktadan suyu mazotu alın gelin falan.
<laughs> Abi bir dakika şimdi.
Ha? O zaman taklaya geldik işte.
Hop hop abi ben de şu an 4x4 ile diferansiyel açık. Garajda açmayınca tekerlek çıkmıyordu abi.
Abi garajda zaten bayağı hop çamur vardı. Abi şuradan mı gideyim?
Hayır niye çıkmıyor?
Ulan %0 hasarla geldik be. Sarp. Bilmiyorum sende durumlar nasıl?
Evet abi. Ben yok ben de hasar aldım bir yerde.
Abi ben %0'la geldim. Rekor mu kıracağız? Gerçi düz yoldan gidiyoruz. Sıkıntı yok.
Ya abi bak işte ben garajdan çıkıyordum bir baktım beklerken tekerlek gömüldü içe. Fizik çok güzel biliyorsun.
Ciddi mi? Abi fizik zaten yani 10 numara. Hop!
Hop abi yavaş.
Taklaya geleceksin. Ulan oğlum yarış mı yapıyoruz?
Abi yavaş.
Bak benden önce gidecek illa. Taklacıya bak.
<laughs> Taklacı geldim abi.
Taklacı. Abi belki bir şey bulduk burada. Araç maraç yaratık falan var mı abi? Sağımıza solumuza bakalım.
Kamyonunuz hiçbir yük taşımıyor.
Ciddi misin?
Ben.
Oğlum burası kereste mekanı.
Abi taklaya mı geldik?
Oğlum biz bu suyla muyla ne yapacağız şimdi? Gel kör nokta açalım bari.
Gel bir duş alalım abi. <laughs> Çek hortumu.
<laughs> Tankerden duş alıyoruz. O da güzel.
Aynen. Hatta ben direkt yakıtla duş alacağım abi.
Abi
Bizde benzin kafa yapıyor. Nereden gidelim?
ne oldu şimdi?
Biz kör noktaya yardıracağız herhalde.
Lan biz kör noktaya yardıracağız harbiden bak ha. Şimdi ben şöyle bir işaret çakayım Sarp'cığım.
Hop taklaya geleceğim.
Abi şöyle bir işaret çakıyorum. Şimdi bir dakika.
Ben yardırıyorum abi.
O zaman arkadaşlar kör noktalara gidelim. Bir tane tanker, bir tane daha doğrusu iki tane tanker. Biri su, biri mazot.
<laughs> Biri çok tehlikeli.
Şuradan gidelim. Abi biri zaten tehlikeli madde yani.
Neyse abi bunlarla girelim. Bakalım yokuş mokuş ne gelecek başımıza. Kör nokta açalım. Sarp'cığım bu tepe haritasını bitirelim ama burası bayağı bir taklalı ya.
Değil mi abi? Hadi abi gel.
Ya şu kaydetme olayı niye yok ki? Biz böyle hep yarım yamalak mı oynayacağız ya?
Evet, o birazcık taklı bir durum.
Ya çok kötü bir olay. Hani single'da var, tamam onu biliyoruz.
Evet.
Hop atıyorum.
Abi ben battım da bir şey olmadı.
Evet şöyle gidelim. Ulan bayağı güzel gidiyoruz. Hadi bakalım kör noktalarda başımıza neler gelecek göreceğiz.
<laughs> Ya abi cidden bu büyük tekerlek ne kadar ağır ya.
Abi ben anladım olayı. Bak az önceki sana söylediğim. Sağdan gir. Sarp sağdan gir.
Ha. Sudan devam mı?
Oradan değil. Aynen sudan devam. Sana söylediğim olayı işte gördük.
Evet, aynen. Ya
Ya da aa bir dakika lan biz bu kereste mekanını bırakmıyoruz. Kör noktalardan birinde su bölümü var.
aha.
Ben görmüştüm single oynarken.
Abi oraya bulacağız o zaman.
Yani arkadaşlarla bir bu haritayı çok uzun oynamadım single ama orayı bulacağız abi.
Abi.
Evet orayı, evet görevimiz orayı bulmak arkadaşlar.
Abi taklaya geliyorum.
Çok aradan gitme lan. Moruk kıyıdan köşeden git ya.
Tak lan.
Oğlum biz yanlış yerden gelmişiz.
Abi
Lan oğlum yanlış yerden gelmişiz.
çıkamıyorum.
Çıkamıyor musun? Yok ya çıkarsın oradan ya. Dur bakayım bir.
Hop!
Evet gel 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 tamam buldum gel.
Abi taklaya geldim.
Ortaya git. Ne oldu? Ne oldu abi?
Abi taklayım.
Oo, çıkamıyor musun? Ver gazı. Kestir işi ver gazı. Ver gazı abi.
Ama çok hasar aldım ya.
Kaç aldın?
35-35 gömdü hep. Şurada sıkışıyorum abi. Çek beni.
Ha, evet 0 litre işte. Su alacağız biz lan. Su almadan nereye gidiyoruz? Çekeyim abi. Ne vereyim abime?
Çek abi sen. Oo abi ya. Şu, boğuluyorum abi.
Dur dur geliyorum. Lan sen beni kurtarmıştın. Ben seni yarı yolda bırakmam taklacı. Geliyorum.
Abi yalnız çok hasar aldım. Ne olacak?
Hop! Abi şuradan bir kurtarayım da ne olacağını <laughs> düşünürüz artık. Ha gel çıktın mı?
O çıktı.
Evet çok güzel. Gel gel benim gel.
Diferansiyel kilidiyle 4x4 açık değilmiş.
Ulan taklacı. Ben de diyorum orada kalmaman lazım. Ver gazı abi ya. Ulan şunun önüne bak ya. Önü nokta değil mi bu?
Ay abi bir dakika.
Sarp'cığım askerde çok göreceksin bunlardan. Merak etme.
<laughs> Ya, ya abi hani diferansiyel kilidi ve 4x4 olmayınca tekerlek zaten ağır.
<laughs> Taklacı soldan. Evet.
O lan yanlış yerden.
Ya moruk şimdi tekerlek ağır. Büyük tekerlekleri özellikle seçtik. Çünkü tepe haritasında bayağı bir çamur olayı var.
Evet. Ama işte bunlar da ne kadar şey olsa da batıyor abi bir tane.
Büyük teker...
Abi batıyor yani. Sonuçta çamur deryasında gitmeye çalışıyoruz kardeş.
Bak mesela şu an diferansiyele 4x4'ü kapattım. Nasıl bak çukur oluşturuyor. İşte beklesem burada.
Abi usta şoförün hali otobanda kaymak gibi asfaltta belli olmaz. Yani çamur yolundan gideceğiz.
Ay abi ama şu,
Ulan ben burada taklaya gelmiştim galiba. Şimdi hatırladım.
şu çamurda giderken ki o şey yumuşak şeyi hissediyorsun ya çamuru.
<laughs> Harika ya gerçekten. Arkadaşlar bu oyunu oynamadıysanız, hala öyle bir hata <laughs> yaptıysanız mutlaka deneyin.
Hop hop. Bak bak abi tekerleğime bak gözünü seveyim. Yarısı çamura batıyor ya.
Abi aynen aynen aynen.
Çok güzel.
Gel abi gel, biz iki kafadar
Aynen.
olaya gireceğiz.
Yardır.
Aynen yardır abi.
Yardır.
Yerdir. Kardeşim.
Taşlar hareket ediyor ne ayak?
Ben de gördüm, zıplıyor değil mi?
Aynen.
Oğlum bizim geldiğimize seviniyorlar lan.
Aynen.
Spintires diyorlar.
<laughs> Ulan taşın zıpladığını ilk defa gördüm.
Taşlar bile zıplıyor. Bak taklacılar burada diyor.
Aynen. Taşlar bile diyor aman. Aman bize dokunmayan yılan bin yaşasın.
Aynen abi.
Hop of amma çamurlu ha.
Hop. Oo lan çok pis battım. Dur çık. Moruk dikkat et.
Ben köşeden.
Dikkat et. Aynen köşeden benim yaptığım olaya girme. Sende yakıt var abi. Ben diferansiyel kilitlerim falan hepsi açık. Sıkıntı yok.
Abi benim de hepsi açık da genelde arkadaşlar
Gerçi gelişmişe tıkla bakayım kaç litre yazıyor.
bana şey diyor. Pro oynamak için sadece zor yerlerde diferansiyel kilidi açın diyor ama.
Abi şimdi biz yanımıza kocaman bir tanker aldık arkadaşlar. <laughs> Niye zorlayalım ki?
Abi 0 litre var.
Sıkıntı yok. Abi ben diferansiyel kilidini kapatayım. <laughs>
<laughs> Abi sen kapat.
Arkadaşlar haklı oğlum, sen terbiyesizlik yapıyorsun. Tabii ki kapatacaksın. Fazla yakmasın ya.
Abi yolda kalacağız.
Allah Allah. Yani tanker var falan bilmem ne. Nutluk yapma ya Sarp lütfen.
<laughs> Oo abi şuna bak nasıl battım ya.
Lütfen bak.
Ben kalacağım ya. Çamur banyosu yapayım ben.
Yok yok kalmayacaksın abi. Şu an kör noktaya doğru gidiyoruz Sarp'cığım.
Ya bu da be abi.
Aynen şu kör noktayı bir açalım.
Abi şu çamura batma olayını bir tek ben mi seviyorum ya?
Muhtemelen abi bu oyunu oynayan herkes seviyordur emin ol.
Ya böyle ya yumuşak ya böyle hani hissediyorsun o çamurun o vıcık vıcıklığı böyle ne bileyim.
<laughs> Ya nasıl bir grafik motorudur, nasıl bir fiziktir ben anlamıyorum ki bu oyun gerçekten ya bir çığır açtı diyebilirim ya fizikte. Ben bu kadar iyisini oynamadım. Hani iyi oyunlar fizik açısından iyi oyunlar tabii ki gördük ama
Değil mi? Evet ama bu çamuru hissediyorsun ya yumuşaklığını falan.
aynen. Ki fizik olayı aynen.
Bak mesela sen ne kadar şeydesin şu an. Battın.
Fizik olayı oyunlarda zordur. Yani bayağı uğraşmaları gerekir. Bu oyuna bayağı bir uğraşmışlar anladığım kadarıyla.
Aynen.
Hop taklacı.
Bu yol pek hayırlı bir yol değil ha. Oo taşları eze eze gidiyorum be.
Abi çok fazla taşlardan hızlı gitme, hasar veriyor çok basit bir şekilde. O yüzden şöyle kenarlarından falan yardıralım.
Nereden yardırıyorum?
Şimdi Sarp bekle bakayım, bir haritaya bakacağım. Sağdan mı gideceğiz yoksa direkt mi gideceğiz abi? Abi karşıya yardır.
Direkt sol taraftan. Ver gazı abi.
<laughs> Ver gazı. Ver gazı. Ulan şu çamurlar çok güzel ama gerçekten ya.
Evet, tam karşımızda bir kör nokta var Sarp.
Abi mi diyorsun abi? Hakkını helal et.
Aynen. Umarım su tankı bulabiliriz. Hop! Taklaya geleceksin.
Of ne yolu ya?
Ama burası çok derin ya.
Değil mi?
Oğlum nasıl bir yere gireceğiz? Hadi bakalım. Ulan risklerin adamıyız. Risk bizim işimiz abi.
Kestim ışığı. Ver gazı. Ver gazı abi.
Ne vereyim abime?
Abi. Aa.
Ne vereyim abime? Hadi bakayım.
Banyo var burada.
Ne var? Banyo mu var?
Aynen.
Abi suyu bulduk. Tamam, çok güzel. Evet, suyu bulduk arkadaşlar.
Çok güzel ha.
Evet, çok güzel gidiyoruz ya. Harbiden.
Değil mi?
Aynen. Harikulade gidiyoruz.
Ben park ettim abi. Sen suyu al.
Hop. Lan nerede su? Hani?
Bu işte.
Bu derken?
Şu an içinde bulunduğun su olmuyor mu abi?
Lan oğlum ben banyo var deyince o borudan var zannettim ya. Ulan geç geç taklacı geç.
<laughs> Ay tam takla ya ulan ben de.
Abi soldan çıkacağız ama kör nokta açmamız lazım bizim Sarp.
Abi tepeye çıkıyoruz ha.
Tepeye çıkıyoruz da Sarp.
Ne yapayım, yardırayım mı?
Bizim kör nokta hemen solumuzda abi.
Vereyim mi gazı?
Soldan giriş var. Sen ver gazı abi. Ver gazı. Kes tıraşı, ver gazı.
Soldan ya... Ha yok, yardıramıyorum.
Soldan yer var mı?
Yok abi, burada yok.
Ulan bir dakika, bizim bu şeyi açmamız lazım Sarp.
Niye abi?
Biz hayatımızı adadık abi bu kör noktaya.
Abi. Aa var gel.
Var değil mi? Soldan gir abi direkt.
Var var yardırdım.
Aynen abi. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz.
Oo.
Bakalım kör noktada ne oldu?
Oo abi taklaya git. Uf şey var, yokuş var. Aşağı iniyoruz ama bu sefer.
Yokuş mu var? Oo çok güzel. İşte abi tepe haritası dediğim böyle olacak.
Evet.
Ne öyle asfalt masfalt abi bize gelmez ya.
Aynen.
Euro Truck'ta mıyız ulan? Evet. Ver gazı abi.
Evet abi ben pek hayırlı bir yerde değilim. Sanki pikniğe gelmiş gibi bir havam var.
Ulan oğlum sen başka yere gittik ya. Kör nokta solumuzda Sarp.
Abi
Vallahi solumuzda abi.
ne yapacağız?
Sola giriş var mı oradan?
Var abi gel.
Aynen sola gir abi, sola. Şöyle bir çevreme bir bakayım.
Şuradan.
Nerede tam olarak ya?
Evet buradan sola sorti.
Lokasyon.
Tamam buradan yardıracağız. Tamam tamam gel.
Abi göremiyorum hiçbir şey ama dur bakalım.
Ben hiç haritaya bakmadan yardırıyorum. Risklerin adamıyım. Senin için yolu da açıyorum.
Aç abi, çok güzel. Ben şu aradan gireceğim. Kestirme yapacağım. Bakalım taklaya gelmezsem.
Hop. Abi evet tamam çok güzel. Hop lan.
Ne oldu?
Lan tanker nasıl fırlıyor biliyor musun? Ulan nerelere soktun bizi Sarp?
Ya abi risklerin adamıyız.
Abi risklerin adamısın da gözünü seveyim. Dur ben burada ağaca takıldım. Bir dakika geliyorum.
Abi, abi bekliyorum seni bak.
Vinç operasyonu yapıyorum. Bir saniye kardeş.
Ben bir balık tutayım abi. Hop.
Gem gem gem. Lan ağaca da çok pis takıldık lan. Tam ortamıza aldık ya.
<laughs> Seninki bir de evet büyük. Ben daha rahat sıyrılıyorum.
Abi ne iş? Lan takıldım burada.
Abi geleyim mi?
Oo görüyor musun beni? <laughs>
Oo abi geliyorum.
Geldi abi nasıl çıkacağım ben buradan? Gözünü seveyim.
Dur dur merak etme sen.
Taklaya geldik.
Sen hiç merak etme. Senin kurtarıcın var.
Abi taklaya geldik. Dur dur şu ağaçtan benim. Oğlum var ya nasıl denk getirdik bu ağacı biz ya.
Tamam dur dur bekle abi sen.
Hop.
Hiç kasma abi. Seni çekeceğim.
Şu benim aynen şu benim tankeri bir sağa <laughs> sola fırlatsan çok güzel olacak. Bu ne lan?
Abi dur. Bak şimdi.
Ağacın tam tepesinde kaldık.
Gel abi.
Abi dur. Hop. Dur lan dur.
Kabul ettin mi?
Abi, dur bir dakika kabul edeceğim. Aa, evet kurtuldum ya.
Sen çekeyim mi abi gene?
Yine de aynen çek abi kabul ettim.
Düzleştiririm seni.
Okey. Çek abi çok güzel. Aynen. Harika gidiyoruz. Lan gene o üstüne bindi. Hadi hop.
Of sen beni çekiyorsun abi.
Hop tamam. Tamam çek abi. Çek abi. Ne vereyim abime? Çek abi.
Aa, lan gitmiyor şey. Hadi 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 hadi.
Heh, tamam. Tamam. F tuşuyla çekiyorsun değil mi?
Aynen.
Tamam. Tamam abi ben kurtuldum. Devam et. Kestirici ver geze.
Evet ben çıkamıyorum bu sefer.
Gelişmişten çık abi. Park frenlerin açıktır.
Oo. Yok abi değil kapalı.
Ha çıkamıyorsun.
Şurada seni çekerken of evet.
Diferansiyel kilidin açık mı?
Hepsi açık.
Sarp taklıyor geldi. Dur oğlum dur dur dur. Abi bir dakika oğlum sen şeyi koparmamışsın ki benden bağı. Gözünü seveyim ondan çıkamıyorsun. Dur.
Kopar abi.
Ha, bir dakika lan dur.
Kopar biraz geri git. Neden biliyor?
Tamam.
Tekerleklerimi görüyor musun?
Aynen gördüm. Bas gaza abi. Şimdi bas gaza. Şu an çıkman lazım.
Evet çıkıyor. Abi buradan geçme.
Şey vinç takılı kalmış.
Şuna bak.
Vinç takılı kalmış ya. Dur bakayım şöyle soldan girelim.
Yaptığım çukura bak.
Abi karşıya geç.
Geçtim.
Yok soldan sudan devam edelim istersen.
Tamam abi.
Karşıda ne var? Keresteler falan var abi. Burada su mekanı var mı acaba?
Olabilir abi ben yardırıyorum.
Ben şuraya bir bakacağım Sarp.
Bak abi ben sudan gidiyorum sola.
Şimdi, tamam sen git abi, suyu takip et. Dur bakayım, burada su mekanı olabilir ya.
Su gibi aziz ol. Abi. Burası buradan su alınmazsa nereden alınacak ya? Oo manzaralı be. Ben burada park ederim arkadaşlar.
Lan ne iş, takıldık kaldık burada.
Şuna bak. Abi çok güzel bir manzara var.
Oğlum burada da şey var ya. Ulan nasıl bir taklaya geldik biz anlamıyorum.
Sen gel abi benim yanıma. Buradan yardıracak yol var.
Abi bir saniye şuraya bir çıkıp bakacağım ya. Biz aslında asıl görevimiz suyu almak olacak ama. Hop şöyle çıkalım abi. Evet fırla abi. Tamam çok güzel. Şunu da kapattım.
Evet abi.
Şuradan bir çıkacağım Sarp.
Sen neye bakacaksın abi orada?
Burası biraz açık. Abi sulara... Oğlum burası ne lan böyle?
Orası sakat abi. Ben o yüzden gitmedim.
Sarp harbi sakat yani burası var ya.
Abi takılacağım bak.
Neyse. Neyse son anda çıktım ya.
Şey var değil mi yerde odun? Dal.
Aynen yerde odun var, o bizi çok pis taklaya getiriyor.
Spin Spintires mı? Alırım bir dal.
<laughs> Abi ne iş?
Abi.
Evet şöyle bir gideceğiz.
Abi seni bırakacağımı mı sandın? Geliyorum.
Geliyor musun abi? Yalnız oradan çıkamazsın ha.
Geliyorum. Çıktım.
Lan oğlum biz buraya çıktık ama lan kör noktayı açamadık. Tam arkamızda ya kör nokta.
Vallahi ama. Yardıralım bu. Oo güneş batıyor abi.
Abi kör nokta arkamızda ya. Lan ne biçim bir...
Arkamızda mı?
Aynen. Güneş mi batıyor abi?
Aa evet arkamızda.
Su da bulamadık. Çok güzel. Haritada da göstermiyor. Kesin bu ortalarda.
Abi bence biz ne yapalım biliyor musun? Şu güneş batışı eşliğinde takliye gelmeyip piknik yapalım abi. Orman da var.
Abi piknik yapalım da ulan kör noktaları bunlarla da açamıyoruz ki abi. Bir dakika dur.
Abi çok güzel yollarmış.
Sarp geri dönelim mi?
Dönelim abi.
Bence dönelim abi. Bence memece. Ver gazı abi.
Dönüyorum abi.
Ver gazı evet.
Ulan 4x4 ve diferansiyel olmadan çıkılmıyor ha.
Ne bileyim abi. Yok abi çıkılmıyor. O iş takla yani.
Hayır çünkü öyle bir batıyor ki boş dönüyor tekerlek.
Aynen suyu tak. Ben o kör noktaya kafayı taktım abi. Açacağım onu ya.
Yavrudur abi.
Biz risklerin adamıyız.
Işıklarımızı açtık.
Şuradan gireceğim abi. Tam böyle aradan.
Aynen. Hadi.
Su vardı değil mi orada?
Aynen.
Tamam, suyu takip edeceğiz. Muhtemelen su bizi kör noktaya götürecek.
Bence de abi. Yani sudan bir sortu almamız gerekecek. Bence.
Aynen abi.
Sen nasıl geçtin abi oradan?
Abi ben geçerim. Ben senelerin spintires falan filan derken burada taklaya geldim ama.
Yemin et.
Vallahi.
Tam da arkandan geliyordum.
Burası burası çok sığ lan.
Ne yapacağız?
Ha bir dakika şuraya gireceğim. Dur.
Yardım. Heyt be.
Hop.
Hiçbir şey de görmüyorum abi.
Aynen ben de görmüyorum kardeşim. Kör nokta tam kör nokta oldu.
Hop tamam süper. <laughs> Abi taklaya gel.
Hop. Dur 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 dur.
Abi.
Önden bir bakayım. Burası ne alem? Ulan ne iş?
Çok dalların arasına gir.
Taklaya mı geleceğiz? Abi çok dalların arasına gir. Şuradan bir önden.
Atla abi aşağı.
Yok lan bu aradan geçmez bu. Dur dur geri gel geri gel.
Abi aşağı atla.
Aşağı nasıl atlayayım abi? Atlayamam ki şu an.
Niye?
Geçmiyor, dal şeyler var, ağaçlar var. Şuradan geçeceğim dur.
Geç abi. Arkandayım çünkü sakata geleceğiz. Hadi. Allah.
Oğlum biz çok berbat bir yere girdik lan.
<laughs>
Oğlum aşağısı da görünmüyor. Hani su vardı burada?
Daha ileride demek. Abi çok kötü. Bir dakika. Bir dakika. Ben şimdi onun çözümünü biliyorum.
Hop römorku bıraktım. Lan nereye gitti o?
Abi. Abi burası buradan çıkış yok ki.
Sarp ben taklaya geldim.
Abi çıkış yok buradan.
Çıkış yok. Artı ben römorku da bıraktım döneyim diye.
Abi.
40 yıllık Spintires'çı oldu abi taklacı.
Aynen. Abi çıkış yok.
Ha. Göm abi. Ulan taklaya geldik. Neyse arkadaşlar. Zaten su tankeri almak büyük bir hataymış.
Evet abi çıkış yok. Çıkış yok abi.
Sarp biz ne yapalım biliyor musun? Oğlum sen de çarptın <laughs> aşağıdan tepeme çıkardın konteyneri. Abi hop lan bir dakika kurtulduk.
Abi mi?
Kurtulduk. Eyvallah kardeşim.
Yavru be abi.
Lan ben bununla kör nokta açarım. Dur.
<laughs> Hadi.
Hı. Yok abi gidemiyorum ki gözünü seveyim ya. Hop. Abi römorku bırakacağım burada. Sen çekil abi be.
Abi ben de çekilemiyorum ki işte. Ağaç var arkada. <laughs>
Ağaç mı var?
Aynen nasıl bir yere geldik? <laughs>
Geri gel abi geri gel.
Gelemiyorum ki işte bak ağaca.
Sen dön abi o zaman oradan dur.
Heh,
Gel dön abi.
hadi hadi.
Tamam mısın?
Yok abi değilim. Taklaya geldik abi.
Peki ileri ileri gel. İleri gel. Geri dön. Hop. Ulan çok pis taklaya geldik ya.
Hop tamam.
Tamam mısın?
Tamam.
Şuradan bir dönüş alacağım ben. Ya alamıyorum abi. Tamam arkadaşlar.
Ya abi kaldık ya.
<laughs> Aynen kaldık ya.
Gel ya biz piknik yapalım. Aa su işte solumuzda.
Biz bir şey yapalım. Hani lan nerede?
Solumuzdaki su değil mi?
Ulan ne zaman vazgeçtik şey yapıyoruz ha. Hani bakayım? Su mu var orada?
Aa ben yardırıyorum. Aa ağaç var.
Yardır bakayım.
Dur. Son bir kez daha.
Aynen sana çakıyorum abi ben buradan.
Çak abi çak.
Kitleyim abi.
Gitti abi gitti.
<laughs>
Yok kaldık abi.
Ya kaldık ya. Evet arkadaşlar. Yalnız şunu söyleyelim.
Oo ben bir de yan yattım.
Yok abi su işi takla. Biz ilk önce kör noktaları açmamız lazım.
Evet bizim bir de en fazla yapacağımız iş kereste abi.
O olaya gireceğiz. Yok yok, su tankerini götüreceğiz. Arkadaşlar şöyle bir olaya girebiliriz. Biz kör noktaları açalım ilk önce. Yani tepe haritasında oynayalım.
Hı hı.
Kör noktaları açalım abi. Su mekanlarını falan keşfedelim. Yolları keşfedelim. Ondan sonra bir tane de görev yapıp bitirelim arkadaşlar. Sonraki bölümde. Yoksa bu tarz böyle biz yüklerle giriyoruz abi. Kör noktalar falan bizi çok pis taklaya getiriyor.
<laughs>
Şekil A'da göründüğü gibi. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.